Küçük sınıf araçlar arasında sportif tasarımı ve teknolojik donanımlarıyla dikkat çeken Peugeot 208 GT gerçekten iddialı mı? Bu videoda sadece bu aracı incelemekle kalmayacağız. İç mekanındaki özel detaylara yakından bakacak ve sıkça dile getirilen kronik sorunlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Eğer siz de 208 GT'yi merak ediyorsanız ve satın almayı düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız başlayalım. Peugeot 208 GT'nin iç mekanı modern ve teknolojik bir görünüm sunuyor arkadaşlar. E-Cockpit adı verilen küçük direksiyon simidi, yükseltilmiş dijital gösterge paneli ve dokunmatik multimedya ekranı ile dikkat çekiyor. İlk önce gösterge panelinden başlıyoruz arkadaşlar. Dijital bir 3D göstergesi mevcut. Bu da size sürüş bilgilerini rahatlıkla görüntülemenizi sağlıyor arkadaşlar. Göstergesi çok iyi. Ben çok seviyorum bunun göstergesini. Hemen geri geldiğimizde sportif direksiyonu gerçekten hem küçük hem sportif olması gerçekten sürüş keyfi veriyor arkadaşlar. Direksiyon tuş takımının üzerine baktığımızda ise kısa yol tuşları, hemen arkasında F1 vites değiştirme kollarımız mevcut. Torpidoyu şöyle bir gözle kontrol ettiğimizde torpido da kaliteli arkadaşlar gerçekten. Hemen kontrol ettiğimizde dörtlü cam tuşları, ayna ayar düğmesi ve çocuk kilidi mevcut. Buradan şerit takip sistemimizi aktif edip iptal edebiliyoruz. Şöyle GT detayını da atlamayalım. Hemen sağ tarafa geçtiğimizde bilgi ve eğlence ekranımız bizi karşılıyor arkadaşlar. Buradan birçok şeye ulaşabiliyoruz. Navigasyonumuz, onun haricinde Apple CarPlay, Android Auto, bunlara da buralardan ulaşabiliyorsunuz. Hemen altına indiğimizde ise kokpit tarzı dediğimiz konsol, yani klima kontrol paneli, dörtlü flaşör, multimedya ekranını kontrol etme, ses açma kapama gibi tuşlar mevcut. Onun haricinde hemen altında bir Type-C girişi bizi karşılıyor ve bir cep. Burası da cepten kastımız kablosuz şarj özelliği. Bu çok iyi olmuş bence, böyle kapalı konumda durması gayet şık duruyor. Zaten kablosuz, gayet iyi olmuş, 10 numara, beğendim. Vitesimiz joystick. Yani Peugeot bunu tabi üst segment araçlarında bu tip şeyler kullanıyor. Vites mekanizması olarak joystick kullanıyor. Onun haricinde hemen geri geldiğimizde arkadaşlar el frenimiz ve mod değiştirme tuşumuz bizi karşılıyor. Hemen gerisinde bir kol dayamamız mevcut. Kol dayama da yeterli. Bence kol dayama koyulması iyi bir şey olmuş. Torpidomuza bakalım. Torpidomuz da gayet güzel.
Koltukları bayağı rahat. Ben sevdim, beğendim. Tavanımıza gelelim. Tavan aydınlatması dokunmatik arkadaşlar. Bu Volkswagen gruplarında ve birçok markada da mevcut. Beğendim. Böyle olması gerekiyor. Yeni araç. SOS tuşu. Aracımız cam tavan arkadaşlar ama yani neden şundan kaçarsın onu anlamış değilim. Bu perde otomatik değil arkadaşlar. Çok saçma bir şekilde manuel ileri geri itiliyor. Cam tavan araç. Yani niye böyle bir şey yapmışlar anlamıyorum. Yani bir tesisat çekip şuraya bir tuş koymaları gerekiyordu bence. Ben yanlış mı düşünüyorum? Yani bunun hem sportif bir araç hem de bunun manuel olması sizce de saçma değil mi? Arka koltuk diz mesafesi biraz bana dar geldi. Ama tabii küçük aileler için yeterli mi desek, 2 kişilik ve 3 kişilik aile için bence yeterli gibi. Onun haricinde arkadaşlar bir de bu aracın tabii güzel araç ama tabii her güzelin bir kusuru vardır. Biraz da kusurlarından bahsedelim 208 GT'nin. Arkadaşlar EAT8 otomatik şanzıman kullanan modellerde zaman zaman vites geçişlerinde sertleşme ve gecikme rapor edilmiş. Ve birkaç kullanıcının bununla alakalı şikayetleri olmuş. Tabii şanzımanlarda zaman zaman ister istemez gecikmeler, vites geçiş aralıklarındaki uzama ve kalkışlarda titreme, dönüşlerde titreme gibi. Kilometre ilerledikçe bu bütün markalarda hemen hemen var gibi, yok diyemeyiz. Bunda da böyle sorunlarla karşılaşılmış. Elektrik ve multimedya sistemi ile alakalı bir iki sorunla karşılaşılmış. Bazı kullanıcılar multimedya ekranında donma, gecikme veya bağlantı sorunları yaşamış. Özellikle Bluetooth ve CarPlay'de böyle sorunlarla karşılaşılmış, bilginiz olsun. Özellikle Türkiye'deki yol şartlarında süspansiyon sisteminden ses gelmesi ve çabuk aşınma gibi problemlerle karşılaşılmış. Yine birkaç kullanıcının şikayeti var. Ve gelelim motora. Bundan önce iki tane video çektim. 1.2 PureTech motorlarla alakalı, sorunlarıyla alakalı. Ne yazık ki yani Peugeot yazınca 1.2 PureTech'lerle alakalı bir dünya şikayet çıkıyor. İzlemediyseniz iki tane bununla alakalı videom var. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Özellikle 1.2 PureTech kullanan arkadaşlar mutlaka izleyin. Gerçekten video faydalı olacaktır sizin için. Yine motora gelecek olursak 1.2 PureTech motor kullanan modellerde zamanla motor yağı tüketiminin artabileceği söylenmiş.
Ve bununla alakalı yine birkaç kullanıcıdan şikayet var. Yağ eksiltme problemi olabiliyor arkadaşlar. Ama tabii bakımları düzensiz olanlarda daha sık görülmüş. Bu da çok kayda değer bir şey değil bence. Kayda değer bir arıza değil. Çünkü yeni nesil araçlarda birçoğunda zaten bakım düzensizliği nedeniyle yağ eksiltme sorunu yaşanabiliyor. Özellikle 1.2 PureTech motorlarda zaten bununla ilgili bir problem varsa, örnek veriyorum, aracınız bakım periyotları 15.000 kilometrede birse 10.000'de bir yaptırın. Hem aracın motorunun sağlıklı olmasını sağlarsınız hem de bu tip arızalardan kaçınmış olursunuz arkadaşlar. Bir de fren diskleri ve balatasıyla alakalı problem yaşayan arkadaşlar var. Erken aşınma özellikle sık şehir içi kullanımlarda bu tip arızalar görülmüş. Fren diski ve balatasının çabuk aşındığı. Ama bu yine tabii Peugeot'a özel bir şey değil. Bütün markalar için geçerli bence. Tabii farklı bir durum olur. Fren diskinden biçmediği halde, sorun olmadığı halde ses geliyorsa bu zaten fabrikasyon bir hata olabilir. Eğer aracınızın garantisi devam ediyorsa yetkili servise gidin. Araç çok yeniyse ama bu arada. Çünkü fren diski ve balatası normal şartlarda garanti dışıdır. Bilginiz olsun. Kullanıma bağlı yırtılan, aşınan ve kırılan parçalar her marka için söylüyorum garanti dışıdır arkadaşlar. Ama özellikle kullanıcılar bu fren diski ve balatasıyla alakalı şikayetlerini belirtmişler. Muhtemelen farklı bir sorun olabilir. Böyle bir şey yaşıyorsanız 208 GT'ler için söylüyorum. Mutlaka gösterin derim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bununla alakalı başka söyleyeceğim herhangi bir şey yok. Sizin sormak istediğiniz 208 GT ile alakalı aklınıza takılan bir şey varsa tartışabiliriz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. İzleyen arkadaşlar, takip etmeden izliyorsunuz, mutlaka takip edin. Desteğinizi rica ediyorum. Ve mümkün olduğunca yorum yapın arkadaşlar. Yani YouTube'da yeniyiz. Biraz desteğinize ihtiyacım var en başta. Tabii videolarımız ne kadar izlenirse, ne kadar kişi tarafından paylaşılırsa, beğenilirse, yorum yapılırsa daha fazla kişinin önüne çıkmış oluruz ve daha fazla kişiye de yardımcı olmuş oluruz arkadaşlar. Bir önceki videolarıma bayağı yorum gelmeye başladı. Yani kendi aramızda tartışıyoruz, bilgi alışverişi yapıyoruz. Bazı arkadaşlar Instagram'dan da yazıyorlar bana. Gerçekten yardımcı olmak benim için şeref. Elimden gelen desteği sağlamaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.